Güne başlarken uyandığında ilk ne yaparsın?
Hmm, ilk ne yaparım? Yüzümü falan yıkamam, su içerim direkt.
Hayatın ile ilgili tek bir şeyi değiştirme şansın olsaydı bu ne olurdu?
<laughs> Çok fena sorular soruyorsun ama. Em, herhalde Erzurum'da okumak olurdu.
Şu ana kadar hayatında yaptığın en saçma şey ne?
Gereksiz trip atarım ve bundan çok hoşlanırım.
Kimsenin bilmediği bir korkun var mı?
Kimsenin bilmediği korkum. Tamam, yükseklik korkum var biraz. Hadi onu söyleyeyim.
Sana asla yakışmadığını düşündüğün renk hangisi?
Güzel bir soru bu. Ee, herhalde ve mor rengi falan pek yakışmıyor bana.
Birini aramadan önce ne söylediğini kendi kendine tekrar ettiğin oldu mu?
Sen niye korku filmi gibi <laughs> soruyorsun soruları? <laughs> Aynen oluyor, yapıyorum onu.
Şans getirdiğine inandığın ritüelin var mı?
Hmm, yani en yakın arkadaşımı ararım bazen gerçekten şansa ihtiyacım varsa.
En büyük hayal kırıklığın ne?
En büyük hayal kırıklığım. E, en büyük hayal kırıklığım ne? Hmm, yani hiç beklemediğim insanlardan beklemediğim tepkiler almak herhalde.
Söylediğin bir yalanı unutup doğruyu söylemek zorunda kaldığın oldu mu?
Yo, yalan, yani yalan söylüyorsam o yalana inanırım. Hani ve onu <laughs> doğru şeklinde empoze ederim.
Arkadaşlık kurarken kıstaslarınız nelerdir?
Ya vefa ama yani çok zor artık. Şimdi ben çok küçük değilim, ben yirmi altı yaşındayım ve bu yaştan sonra hani insanlarda vefa aramak ya biraz saçma geliyor bana ama en azından böyle merhametli, gerçekten dürüst insanlarla dost olmayı yeğlerim.